ASAT Genel Müdürlüğü olarak biz bu hizmetlerimizi sunarken abone sayılarımızdaki artışları, nüfus yoğunluğundaki artışları göz önünde bulundurmak durumundayız. Son TÜİK verilerine baktığımızda son beş yıl içerisinde Türkiye genelinde nüfus artışının yaklaşık yüzde iki buçuk seyrederken Antalya ortalamasının yaklaşık yüzde bir buçuk olduğu gözükmektedir. E, ciddi bir sayıdaki nüfus artışı ve özellikle abone sayımızdaki gerçekleşen son beş yıldaki yüzde otuz beşlik artış ASAT Genel Müdürlüğü'nün makine parkının güçlendirilmesini zaruretini ortaya çıkarmıştır. Özellikle yaz aylarında deniz turizmi ile birlikte yayla turizminin ortaya çıkması, yayla bölgelerimizdeki nüfus yoğunluğunun yüksek seyretmesi, bu bölgelerdeki temiz içme suyu naklinin gerçekleştirilmesi amacıyla altı adet arazöz ve ayrıca kanalizasyon hatlarımızdaki yoğunluğun hızlı ve etkin bir şekilde mücadele edebilmek ve ayrıca mavi bayraklı plajlarımı korumak adına iki adet vidanjörün hizmet alımı suretiyle e, makine parkımıza katılmış ve bu sayede araç ve iş makine sayımız bin yüz on dokuza çıkmıştır. Ayrıca yaz aylarında maalesef her ne kadar istemesek de bölgemizde yaşanabilecek olan özellikle orman yangınları gibi doğal afetlerde ivedi bir şekilde bölgeye, afet bölgesine sevk edeceğimiz bu arazözlerimizi e, kullanacağız. Toplamda yeni katılan sekiz adet aracımızda toplam araç sayımızı bin yüz on dokuza çıkartarak yedi yirmi dört kesintisiz ve kaliteli hizmet sunmak adına makine parkımızı güçlendiriyor ve Antalya için çalışıyoruz.